Otoseyir'e hoş geldiniz. Can, bugün enteresan bir konu konuşacağız. Ee, arabadaki, arabalardaki beyaz terörü. <laughs>
Çok iyi söyledin. Renk hasreti çekiyoruz.
Evet.
Yani gördüğün gibi artık giyimimize, kuşamımıza da yansıyor. Renk görmek e, otomotivde çok büyük bir lüks. Hiç anlayamadığımız şekilde Türkiye'de.
Ya beyaz görüyoruz ya gümüş görüyoruz, değil mi? Gümüş değil mi? Yanlış söylemiyorum.
İşte boz, gri, işte füme, duman grisi, demir grisi, is grisi, toz gri ama hep gri.
Gri, gri mi? Nasıl desem? Heh, heh, hepsi o. Gri.
Veya işte beyaz. Beyazın da kirli beyazı var. İşte kırık inci beyazı var. Çok özenenler de öyle alıyorlar.
Hı.
Yoksa siyah.
Hı.
Şimdi otomobillerin e, tasarımları yapılırken konseptlerde bilhassa farklı renkler kullanılır. E, insanların tasarımı en rahat değerlendireceği e, renk tonu seçilerek arabanın hatları daha da vurgulanmak istenir.
Hı.
Bazen kontrast kullanılır. E, oransızsa arabanın bir kısmı. Mesela Audi R sekizde bunun çok güzel örneği vardır. Dingil aralığı fazla uzun, silüeti çirkin.
Tamam.
Ortaya bir kontrast renk attılar. Araba güzel göründü gibi.
Ama orada ha, bir renk kontrast atıyorlar ama sonuçta onun bile renk çeşitleri var, değil mi?
Heh. Şimdi tabii.
Kontrastlığı koruyarak başka renk kombinleri yapıyorlar.
Tabii. Şimdi e, sonuçta estetik e, beğeni söz konusu olduğu için e, bilhassa işte fuarlardaki konseptlerde renk kullanımının enteresan örneklerini görüyoruz sıklıkla. E, fakat piyasaya çıkan arabalarda şimdi yani her ne kadar bunda e, yıllarca değişen trendler olsa da üretim tekniği geliştikçe farklı boyaların kullanımı, farklı renklerin tercihi.
Hı.
Mesela ellili yıllarda, altmışlı yıllarda daha çok pastel boyalar vardı.
Hı.
Ee, daha sonraki yıllarda işte yine canlı renkler tercih edilmiş yetmişlerde, seksenlerde. Sonra metalik boya yapılması ucuzluyor, icat oldu diyelim. Metalik boyanı, e, boyanın ucuzlamasıyla daha çok araba
Bizim seksenlerdeki arabamız Ford Taunus'tu. Ee, kaçtı sen onu hatırlar mısın bilmiyorum. Sen, Hmm.
yetmiş üç olması lazım.
Onu biz birkaç senedir boyatırdık mesela.
Niye? Çünkü solardı güneşten.
Evet, soluyordu. Kırmızıydı rengi. <laughs> Bir bakın turuncu olmuş.
Tabii. Tuttur portakal.
<laughs>
<laughs> Evet. O çok sık yaşanan bir sıkıntıdır. Şimdi artık boya tabii yani bitti.
Bitti değil mi o boyalar?
Onlar e, solvent bazlıydı.
Hmm.
Artık su bazlı boya kullanıyor. Kanserojen e, etkisinden dolayı. Eski renk tonları da tutturulamıyor.
Hmm.
Eski turuncular, eski doksanların başına kadar olan e, renkler bugün artık yok. E, boya işçiliğinin tekniği de değişti. Artık atılan boya tabancaları, fabrikalarda kullanılan sistem, galvanizasyon farklılaştı. Şimdi bak, e, boya aynı zamanda arabaların çoğu malzemesi paslanabilir cinstendir, çürür.
Hmm.
Pas koruması da sağlar.
Doğru.
Boyanın e, kimyasal bileşimi metalik sistemde ve şeyde farklıdır. E, opak boyalarda, eski solan boyalarda farklıdır.
Hmm.
Metalik boyanın yaygınlaşma esprilerinden bir tanesi arabanın zor paslanabilmesi iddiası da vardı.
Hmm.
Hem içerdiği ufak par- parlak parçalar sebebiyle e, alacakaranlıkta daha rahat tespit edilmesini sağlıyor, güvenliği arttırıyor iddiası. Hem de zor paslandığı için çok e, süratle yaygınlaştı. Ama yani e, piyasada her zaman bulunan, hiç bitmeyen renk beyaz oluverdi.
Evet.
Beyaz buzdolabı beyazı, en ucuz renk, en hafif boya.
Şimdi ben hep şöyle hayal ederim. Şimdi hayal ediyorum çünkü hiç araba almadım. Hemen gittiğim zaman hani bir tane düzgün araba söyle.
İşte Opel Insignia diyelim.
Hı. Ben o arabayı alacağım.
Çok reklam olmasın, yakında değişecek. Heh.
<laughs> Ee, adama diyecek ya ben bunun işte kırmızısını istiyorum diyemiyor muyum?
Diyeceksin tabii ki diyorsun da adam sana onu satmamak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Ne oluyor? Ha, ne diyor mesela?
Çünkü elinde yok kırmızı.
Hı.
Diyor ki arkadaşım bak sana biz beyazını verelim bunun. Bak beyaz hazır.
Hı.
Olmaz diyorsun. Bek yani şey ben bekleyeceğim yani bana şeyini getirin, kırmızısını getirin.
Ben kırmızı istiyorum kardeşim. Hı.
Diyor ki ama yarın öbür gün buraya satmaya getirirsen takasa beş bin lira eksik fiyattan alırsın.
Hı.
Bir kere daha caydırmaya çalışıyor. Tamam kırmızıyı yani çok mu mümkün değil? Hiç mi şey yok kurtar? Diyor ben sana kırmızı vereceğim şimdi yarın boyasının rengini tutturamayacaksın. Boyatmak ihtiyacı hasıl olunca ne alakaysa. Ee, çok dikkat çekecek. Trafikte insanlar gelecek. Ee,
Bir şey var. Vurursan yedek parçasını bulamazsın. Geyiği var. O ne?
heh işte boyayı, boya tonunu tutturamazsın o.
Ha, o, o mu?
O o. Yani dünyanın en saçma <laughs> ipe sapa gelmez söylemi çünkü yanlış.
Yanlış mı bunlar?
Hiç alakası yok. Şöyle bir problem. E, Türkiye'de genellikle arabalar şu anda filo güdümüyle satılıyor.
Hı.
Distribütörler toplu sipariş veriyorlar. Toplu sipariş verdiği arabaları yüzlerce satmak, tek tek insanlarla uğraşmaktan daha işlerine gel- gelir oldu. Ha burada da zaman içerisinde darboğaza girdiler. Kendi e, şeyleri sıkıştı. E, ayakları sıkıştı. Şimdi farklı bir e, satış yöntemine geçiyorlar. O ayrı mesele. Ama yani Türkiye'de çoğunlukla toplu satılan, aynı siparişte verilmiş yüzlerce arabayı görüyoruz biz.
Tabii. Ama şey şey peki çok mantıksız gelmedi. O nasıl işliyor? Mesela ben arabanın bir yerini vurdum. O parça değişecek.
Hmm. Tamam.
E, o renkte yedek parça mı geliyor yoksa o parça var da boyanıyor mu? Nasıl oluyor?
Parça boyasız gelir.
Hı.
Nakliye esnasında da başına problem gelebileceği için boyasız çoklu gelir.
Doğru.
Stoktan o uygun parça alınır. İşte o neyse tampon mu çamurluk mu değişeceğini varsayıyoruz.
Hı.
Değiştirildikten sonra arabanın geri kalanı uygun renkte boyanır.
Hı. Ve tutar mı o renki?
Yani tutar.
Hı.
İyi boyacının mahareti solmuş boyanın tonunu dahi tutturabilmesidir.
Ha.
Fakat bizde kötü boyacılar olduğu için şimdi yıllar yılı okumayan öğrencilere ne denir? İşte seni kaportacıya vereceğim çırak olarak gibi tehdit söylemi budur.
He. Keşke verse de adam e, orada ustası olsa paraya para demez.
Ha işte kaportacılık bitti Murat abi.
<laughs> Hı.
Ee, otomobil servislerinde
Aynı şekilde kaldırım mühendisi olacaksın derlerdi. Kaldırımlarımızın hali ortada. Mühendisleri olsa keşke.
<laughs> kaldırım mühendisi olmadığı için doğru söylüyorsun.
<laughs>
<laughs> Şimdi e, arabaların e, kaportası inanılmaz kıymete bindi. Çünkü kaportacılar çok kalifiye, kalitesiz, kalifiyelikten uzak.
Hı.
E, servise götürüyorsun arabayı, güya yetkili servis.
Ha, olmayacak.
Beyazın tonunu tutturamıyor, siyahın tonunu tutturamıyor yeni arabada.
Şimdi ben normal adamın birine versem hadi tutturamayabilir de serviste bu adamın eğitimi yok mu? Yani
Sürekli sirküle oluyor elemanlar. İşte kıdem tazminatıdır. İşin içine farklı dinamikler giriyor herhalde.
hı. He, anladım.
Sürekli sirkülasyondan tecrübe kazanmaları engellenmiş oluyor. E, işinden nefret ederek yapıyor bir de. Sen oraya gelmişsin, adam orada zaten burnundan ter çıkarak üç kuruş paraya çalışıyor.
Hı.
Sen zenginsin. Çuvalla para verip aldığın arabayı bir de düzgün kullanamamışsın, kaza yapmışsın. Lanet olsun sana diye öyle bir boya yapıyor ki. <laughs> <laughs> En kolay tutması gereken rengi bile tutturamıyor. Ondan sonra da sen mağdur oluyorsun. Şimdi piyasada aslında arabanın işte eskiden diyorsun düzenli olarak arabalar boyanırdı.
Hı.
Çok doğru. Yani bu boya arabanın kutsal parçası değildir ki zaten sacı korumak için yapılmış bir şey.
Hı.
Önlem. Boyanın başka bir anlamı yok.
Ben şey düşünmüştüm. Mesela ben çirkin bir araba alayım. Mecbur kaldım.
Ha.
Ee, hani diyecek ki kırmızı, ha, kırmızısını sen bir sene beklersin.
Kurbağa yeşili.
Ben de tabii ki elindekini ver. Be- Beyazı aldım. Ben dedim ki şey mantığıyla. Sonra boyatırım bunu. Böyle bir şey yok mu?
Ya var da pahalıya geliyor Murat abi.
Hı.
Komple boya. Bir de Türkiye'de işte boya yapacak e, usta sayısı da epeyce az. Yani sonuçta üretim cenneti değiliz. E, boya yapabilen, fırın boya yapabilen usta sayısı az.
Ha, fırın.
E, onu yapan insanlar da genellikle hani arabayı sökmeden üstten boyamak suretiyle iş yaptıkları için çok pratik sonuç alınmıyor.
Hı. He.
İnsanlar bu dediğinden tiksindikleri için e, kolay çözüm olarak vinil kaplama. Arabanın dışını elastik malzemeyle kaplamaya rağbet gösterirler.
Hı hı hı.
Yani o da bir çözüm ama boyanın yerini tutmuyor tabii ki.
Yani bu beyazın bu kadar ağırlıklı olmasında toplu sipariş diyorsun.
Toplu siparişler. Milletle uğraşmamak için işte bütün arabalara bak. Çoğunda sunroof yok.
Hı.
Jantlar olması gerekenden büyük.
Hı.
İçeride işte bakıyorsun belli markalarda spor modelinin lüzumsuz aksesuarları işte.
Tamam.
Arabanın motoru gövdeyi kaldıramıyor. A M G yazıyor içinde. M Motor Spor yazıyor. Yani hikaye. Ee, galerici çırağının yaptığı ya da baştan savma yapılmış sipariş sonucunda gelen arabaları insanlara bir şekilde satıyorlar.
Hı.
İnsanlar da bunu alıyor. Bu şekilde piyasada bir beyaz terörü yaşanmaya başlandı. Sanki e, hani kutsal kanunmuş gibi hakikaten beyaz arabanın iyi olduğuna inanan bir sürü insan da var. Şimdi arabaların tasarımı temizleşti.
Ha, o da var.
Eskiden fitiller vardı göze batan, tampon boşlukları eşitsizdi.
Hı. Doğru.
O yüzden koyu renkler daha çok yakışıyordu. Fümedir, laciverttir. Artık beyaz renk arabanın üstündeki hataları gösterecek bir şey kalmadığı için beyaz renk gayet rahat tercih edebiliyor.
Göster, e, doğru.
Şık da duruyor bazı durumlarda ama buzdolabı beyazı değil.
Hı.
Şimdi adam gidiyor Ferrari satın alıyor beyaz, Lamborghini beyaz, Corvette satın alıyor o da beyaz ama işte her beyaz aynı beyaz değil. İnce beyazı, özel teknikle atılmış beyazın fiyatı ciddi ucuz.
Hı.
Fakat galericinin sipariş ettiği beyaz adi beyaz olduğu için aslında adam arabayı biraz daha ucuza da almış size satmadan evvel oluyor.
Artı senin o saydığın kesin o arabalarda bir de kontrast yapan güzel çizgiler mutlaka oluyor.
Kâr marjı yükseliyor. E, doğru.
Yakıştırıyor adam onu.
Doğru. Doğru.
Ee, peki yani normalde şey de vardır tabii. Ben beyaz araba istiyorum kardeşim diyen var. Onu, onu saymıyoruz da.
Yani Lenduha gibi beyaz kocaman işte şey e, biçimsiz arabaya bir de e, uygulandığı zaman aile arabalarında bazı durumlarda tasarım ikinci, üçüncü plana atılabiliyor.
Hı.
Hacim güdümlü tasarım. Beyaz alındığı zaman iyice ebleh bir görüntü oluşuyor. Yani insanlar da buna bayıldıklarını düşünüyor ama aslında kendileri de biliyorlar yakışmadığını.
Peki ben tam beyaz istemiyorum ama adam da bana satmamak için inat ediyor.
Zaruretten alıyor çoğu insan.
Orada ne yapacak ki vatandaş?
Ya işte
İstediği rengi bulmak için inat mı edecek? Ne yapacak?
galeriyi değiştirebilir.
Hı.
Farklı yerden alır veya e, işte önerdiği bekleme süresini göz önüne alır. Kulak asmaz. Çünkü istediği rengi e, almaması için adamın belli bir müddet beklemesini tavsiye etmesinin.
Yanlış hatırlamıyorsam şey Levent abi <clears throat> e, Şey anlatmıştı. <laughs> E, o re- bir, bir renk soruyorlar. E, o renk sadece reklamda kullanılıyor <laughs> demiş galerici. Sonra başka bir e, ga- başka bir galerici yo var gayet hani al- alabilirsiniz de demiş.
Öyle bir renk yok tabii. Tabii. Tabii tabii. Ya bu noktada işte satıcının ahlakı da ön plana çıkıyor. İnsanlar çok kolay rahat söyleye, çok rahat yalan söyleyebiliyorlar.
Hı.
Ee, yani tasvip edilmeyen örnekler ama çok yaygın. Sadece Levent abi değil, birçok insandan ben duyuyorum benzer macera. Sıfır araba kim alırsa mutlaka bir arızası çıkıyor. Ha, şimdi e, tabii pazarın beklentisi bir bakımdan da değiştiği için insanlar bunun içinde yaşaya yaşaya bunu normal görüyorlar ve sindiriyorlar.
Ya bir de ben ona şaşırıyorum. Şimdi şu şartlarda Türkiye'de sıfır araba alan adamın elini öpmen lazım. Yani bırak hani adama naz yapmayı. Ne istiyorsa vereceksin.
Ya bırak, kapın, kapında kuyruk oluyor.
Hı.
İkinci ele de yansıyor bu. İkinci el araba alacak adam da beyaza bu sefer şey öncelik veriyor.
Heh, evet.
Neymiş? Kolay satılırmış ya. Bırakın Allah aşkına, <laughs> ne alakası var? Sen satacak olduktan sonra yani bu birkaç kişinin yapması lazım bunu ama genel bir tavır olduğu için kimse bunu kırmaya cesaret edemiyor. Bütün arabalar beyaza döndü.
Evet, bir de onun tersi var. Ee, adam diyor ki ya tamam hani veririz size bu rengi ama ikinci elde değeri düşük olur diye. Bir şey. Bir de bu var. Sıfır araba alan adama hiçbir şey diyemiyorsun. Şey aman ikinci el. Ya dur daha yeni almadım arabayı.
Tam olarak ha, arabayı <laughs>
<laughs> Hemen satarsan böyle olur, satarsan böyle. Satmayacağım kardeşim.
amiyane tabirle doğmamış çocuğa don biçmek.
Heh, evet.
Henüz satılmayan arabanın piyasasını düşürüyor adam daha sıfırdan.
Hı
Yani e, risk almak istemiyor kimse Murat abi. Arabaya çok olması gerekenden fazla meblağ ödeniyor.
hı.
Yüksek miktarda para bağlanıyor. O yüzden hani kim ne finansman fikir verirse ona hemen aklına yatıyor insanların. Zaruret olarak arabayı alan insanlar da işte çok fazla seçme şansı olmadığı için galerinin elindeki genellikle beyaz olanı tercih edip almış bulunuyorlar.
Hı. Ama adam sana öyle bir tarih veriyor ki yani bir yandan da o var. sekiz ay sonra veririm diyor. Sen yılıyorsun orada.
O alma demek zaten.
Alma demek tabii.
Tabii canım. sekiz ay nereye bekletiyor?
Ya inat edersen hakikaten de beklersen belki alabilirsin de sekiz ay hev, hevesin ha, hevesin kaçıyor.
Ya işte inat, inat etme durumunda o bekleme üç aya düşer. Tabii tabii. Özel renk istersen üç ay sonra bak. Ee, yani hepsi birbirine bağlı tabii de. Şimdi bu sistem yavaş yavaş kırılacak. Bu programı biraz da çekmemizin sebebi o.
Hı, nasıl nasıl olacak?
Ee, az evvel dedik ya firmalar adetli satış alıyor. Tamam. Ee, şey güzel. Distribütörün getirdiği e, otomobillerde bu bir avantaj dönüşüyor distribütör adına.
Doğru.
Ana firmadan çoklu sipariş alıyor. Daha ucuz e, alıp daha pahalıya satmış oluyor.
He.
Fakat e, firmanın kendi operasyonu ülkemize geldiği zaman bu o adamlar için iyi bir şey değil.
Hı.
Çünkü o adam arabayı her türlü donatacak zaten e, donanıma sahip. Niye ucuza satsın ki?
Hı.
Boya için onun istediği fiyat farkı fabrikadaki boya farkı maliyetine denk değil.
Hı.
Sen metalik iste, sana metalik yapayım. Turunculu yeşilli iste, ne istiyorsan yapayım diyor adam.
Hı.
Kataloğuna koyduğu rengi sen istemeyip de beyaz alman o adam için problem.
Tabii. Hı.
Ee, bunlar yavaş yavaş artıyor işte. Ana firma olarak Türkiye'ye ürün getiren firmalar tabii artık ürün operasyonuna döndüler.
Markanın kendisinin gelmesi.
Müşterileri toplayıp insanların isteyeceği, kullanmak için özel donatacağı arabaları satmak istiyorlar.
Hı. Hı.
Buna ağırlık verecek önümüzdeki dönemde. Yani bu da bir e, pazarın değişimi olacak. E, İyi bir adım. Yani ben bıktım.
Hmm.
Yani <laughs> ruhum sıkılıyor şeyden, hep aynı renk araba görmekten trafikte. Gri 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 beyaz.
Evet. Gri ve beyaz ağırlıklı.
Yani çok büyük ağırlık hem de. Öyle böyle değil. Onun değişmesi lazım.
Onun için şeye bakman yeterli. Büyük bir toplu otoparka git şöyle bak uzaktan.
Tabii canım, tabii tabii tabii.
<laughs> Hmm.
Yani Türkiye'de tebrik etmek lazım. Renkli araba getirip satan, yani çoğunluğu renkli olan bir Nissan var.
Hmm.
Gördüğüm sıfırlarda. Diğerlerinin hepsi beyaz.
Hmm. Şey nasıl?
Renksiz güdümlü.
Ben arada tek tük görüyorum. Jazz falan da gördüm Honda'da.
Ya cazın satışı yok ki.
Ya ama işte gördüğüm yani bazı renkleri.
Artık sat, yani şey, e, lansman rengi diye zaten getiriyorlar.
Hmm.
Firmanın kendi verdiği sipariş değil. Hani ilk üretilenleri metazolü veriyorlar. İlk üretilen parça o yüzden lansman rengidir.
Hmm.
Mercedes C L S mesela çok güzel bordo e, şeyi vardı.
He,
Ondan sonra pek bordo satmadı.
anladım.
Hep gri, hep siyah. Niye? Çünkü işte lansman rengi oldu ondan sonra adı. Türkiye'ye bir daha adam getirmiyor.
Hmm.
Nasıl olsa satamam, elimde kalır zehabıyla öyle bir hamle.
Anladım. Şimdi sen şey dedin ya usta yok diye. E, mesela özellikle park yerlerinde şey sabah bir geliyorsun simsiyah şey, siyah çizikler birisi sürtmüş.
Usta hala yok. Evet.
Onların çaresi var mı?
Yok.
Hmm.
Yani çarenin şöyle, boyanın pas koruma esprisi de olduğu için o paslanmanın yürümesini önlemek adına, paslanmayı önlemek adına orayı dolduran boya rötuş kalemleri var.
He.
Fakat tabii estetik güzellik sunamıyor. Çok küçük çiziklerde belki köşeye falan denk gelirse, hani kapıyı açarken kaldırma, dokunmak gibi, o gibi durumlarda o kalem belki hani nihai işi tamamlamış olabilir görevini, fakat dediğin gibi sürtme durumunda yapacak bir şey yok.
Hmm. Hmm.
Yine yeteneksiz kaportacıya gidecek ve evet, parçaların arasında ton farkı olacak.
Hmm.
Çok nadir Türkiye'de işini düzgün yapan kaportacı. Ha, klasik otomobillerle ilgilenen tek tük garaj var. Hani belki yirmi tane, belki elli tane yoktur Türkiye genelinde.
Hmm.
Ama yani yetmiyor.
Hmm. Ben bizimkini çok net hatırlıyorum. Tamamen söküyorlardı. Mis gibi boyanıyordu.
E tabi. Tabi.
O arabalarda tabii pas sorunu da vardı. Pa- bazı parçalarını kesip yeniden kaynak yapıyorlardı.
E tabi. Tabii tabii. Tabii şimdi işte o kesip kaynak yapmak dahi önemli bir e, işçilik ve Murat abi eskiden insanların otomobil değerlendirme kalemlerinden bir tanesi saç kalınlığıydı.
He.
Bu dediğin sebepten dolayı. Araba paslanabilen bir şey ve o paslı saca bir müddet sonra modifiye yapmak gerekir. Kesip paslı bölgeyi dıştan kesip uygun parçayı kaynatarak yeniden imal etmek. E, kaportacılık tam olarak buydu.
Hmm.
Adam kaporta üretiyor hakikaten. Ee, üretim tekniği değişti. Artık arabalar şasesiz, monokok gövde ve yeni kaynak makineleri daha da ince saca kaynak yapabiliyor. Bilhassa geçtiğimiz beş sene içinde çıkan arabaların sıklıkla çok ince saç kullandığını görüyoruz.
Hmm. Kola kutusu gibi.
Arabalar kaz- kazada yırtılıyor öyle.
Hmm.
Taşıyıcı unsurlarda problem yok. Arabanın iskeleti yine sağlam ama gövdenin geri kalanı çok ince.
Hmm.
Boya da kaliteli, paslanmıyordu ama sen kaza yaptığın zaman, bir arıza olduğu zaman değiştirmekten başka çaren kalmıyor.
Zaten şu var yani e, her şey değiştirmeye zorluyor seni.
Ya şimdi kötü tabii.
Adamlar seni ona alıştırıyor. beş yılda bir değiştir.
Ya sen arabayı çöpe at, yani yenisini al.
Heh. E, aynen tabii işte.
Diyor ki bir de bunu söylerken yüzsüzce, bu daha çevreci diyor. <laughs> Sen çöpe attığın araba <laughs> Yani onlar uzay boşluğuna gidiyor zaten.
<laughs>
Hepsi geri dönüşüyor. yüzde yüz başarılı.
Tabii tabii.
Çok inanıyoruz içtenlikle.
<laughs>
Yani e, uzun lafın kısası kaporta başka bir macera ve şu anda Türkiye'de en büyük sıkıntılardan bir tanesi otomotiv e, açısından kaportacılığın bitmiş olması. İnsanlar da bu yüzden arabaya haddinden fazla değer. İşte aman boya var mı, değişen var mı ikinci elde araba alırken. E, değişen olsun bir zahmet. Niye bundan korkuyorsun ki?
Hmm,
Adam öyle bir değiştiriyor ki parçayı. Çizgilerden hiçbir tanesi muntazam değil.
hmm,
Şey sanki tekmeyle sökmüş çamurlu yerinden. Yeni oturturken, açılırken kapatırken çıtırdıyor parça. Öyle. Neyse yani e, dediğin gibi kesip boşluğu doldurduktan sonra mükemmelleştirmek için incecik bir kat macun dağıtılır.
hmm.
Bu macun işçiliği budur. Şimdi göçüğü macunla dolduran adam gördüm ben. Bir an önce iş bitsin diye. Çünkü e, açtığı servisin kaldıracağının haddiyle fazlasında e, satış yapmış.
Ha,
Yağ değişimine, periyodik bakıma insanlar kuyruk oluyorlar.
anladım.
Bir başka video daha çekeceğiz. Arabalar için hayati önemli. Şimdi motorların teknolojisi geliştikçe bu da e, iyice önem kazandı. Rodaj.
Hmm,
Rodaj yapmayın diyor. Çünkü rodajda geldiği zaman serviste senin yağ değiştirmen gerekecek.
hmm.
E, uğraşmasını e, istemediği için da zaten tepesinde kuyruk var. Rodaj yapma, bunlar geçti diyor. Gönderiyor seni.
Güzelmiş.
Sen de arabana zarar veriyorsun. Ondan sonra kullanıcı hatasından e, bir sürü masraf açılıyor başına.
Hmm. Orada da kullanıcı hatası belası var.
Hepsi kullanıcı hatası.
Hmm, hmm.
Biz hatalı mahluklarız.
<laughs> Peki Can.
Böyleyken böyle beyaz araba almayın.
<laughs>
<laughs> Alacaksanız mümkünse.
Ya şey hayır şey beyaz araba almak isteyen alsın da yani şeye kanmasınlar. Yok yok lafına kanmayın.
Ya isteyerek beyaz araba alan çok az tabii. Yok öyle bir şey.
Israr edin. O talebi yaratın.
Tabii. Tabii istersen yeşil al, istersen pembe al, turuncu al.
Hı.
Hiç problem değil. Ama al yani şey beyaz alma yeter ki.
Hı.
Şeye ısrarcı olun. Bu düzenin başka türlü değişeceği yok.
Evet.
Bütün arabalar yoksa beyaza dönüşecek.
Evet. Peki. <laughs> Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.